Biliyor musun? Sen çok şanslı bir asistansın.
Pardon?
Suat'la çalışıyorsun. Eğer beynin onun sana öğrettiği şeyleri alışkanlık haline getirebilirse belki yıllar içinde onun yarısı kadar iyi bir cerrah olabilirsin. E, bu da bayağı iyi sayılır. Eğer bunları sana söylediğimi ona söylersen... Neyse boş ver. Nasıl olsa söylesen de sana inanmaz.